Dün yine son durakta, aynı mekanda, yasak ve uzak olmasına rağmen birbirini seven ve özleyen iki can, yine aynı yerde, yine el ele, yine göz gözeydi. dört yüz yirmi beş gün sonra yine bir perşembe günüydü. Gökyüzü biraz bulutluydu ve serin bir rüzgar vardı. Yaşlı çınar ağaçlarının altında martılar çığlık çığlığa uçuşurken deniz onları seyrediyordu sessizce. Yüreklerindeki özlemi birbirlerine sıkıca sarılarak değiş tokuş ederlerken etrafta hiç kimse yokmuş gibi yasaklara rağmen birbirlerinin gözlerinden örselenmiş yüreklerine süzüldüler usulca. Ve nasıl geçtiği anlaşılmayan, hasreti vuslata çeviren dört saat. Tamamen kendileri için akan zaman. Ara sıra ıslansa da gözler, yüreklerde bayram sevinci. Gülücükler, derin bir sohbet ve nihayet kahrolası ayrılık zamanı. Gelir otobüs, sarmaş dolaştır iki beden. Ayrılırken birbirlerinden usulca, yüreklerde eserken ayrılığın fırtınası. Martılar hüzün çığlıkları atar gökyüzünde. Deniz, deniz sakin ve sessiz seyreder. Kadın gider. Adam son durakta. Yine yalnız, yine vurgun. Kimselerin bilmediği, nerede o eski aşklar denilen, kirletilmiş zamanlarda işte böyle bir sevda yaşanır.
Şahidi son duraktır. Son durak. Seni hiç unutmayacak. Unutmayacak.